Tabii.
Bu arada e, bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
Evet, e, Murat Köse AK Parti İstanbul, e, Ankara eski milletvekili adayı. Murat Bey, iyi akşamlar.
Evet, hayırlı akşamlar diliyorum. Ankara diye düzelttiniz. Teşekkür ediyorum.
Evet, e, Ankara'da, Ankara'da durum nasıl şu anda?
Ankara tabii teyakkuz durumu devam ediyor.
Evet.
Tehlike geçmiş değil, değil mi efendim?
Tehlike geçmiş değil. E, millet sokaklarda e, nöbet tutuyor.
Hala evet.
Hep beraber nöbet tutuyoruz. Sabahlara kadar nöbet tutuyoruz. Ben öncelikle ben öncelikle Kanal Avrupa'ya darbeye karşı dik duruşunda Türkiye'deki istiklal mücadelemize verdiği destek için teşekkür ediyorum.
Evet. Eyvallah.
Evet.
Ee, Murat Bey, e, takip etmişsinizdir. E, üç gündür, yani on beş Temmuz akşamından beri Kanal Avrupa olarak milletimizin, devletimizin, başkomutanımızın yanında yer almaya çalıştık. Tabii bu yer alıştan dolan hakkın ve hakkaniyetin halkın yanında durmaktan dolayı da bir takım, e, biz yine onlara da şer odakları diyoruz.
Evet.
Evet.
E, bizim e, bir hukuksuz, bir adaletsiz tavır takındığımızı ve bununla ilgili de adalet önünde hesap vereceğimize dair bir takım tehditler de geliyor kanalımıza. Ama biz bunlara kulak asmıyoruz. Siz meydanlarda o kefenle beklerken biz de Avrupa'dan sizlerin ve tüm milletimizin sesi olmaya çalışacağız. İnşallah bunda da başarılı oluyoruzdur.
Biz de stüdyo, biz de
Bir sorumuz olabilir mi?
Eyvallah.
Biz e, Murat
stüdyoda, biz de stüdyoda e, e, kefenlerimizle birlikteyiz.
Evet, Murat Murat Köse Beyefendi'ye bir sorumuz olabilir mi?
Önemli değil.
Tabii buyurun.
Yani şöyle, en
Tabii.
Eyvallah.
azından tamam, e, orada e, teyakkuzdasınız, ayaktasınız. E, elbette ki bu vatanın, bu milletin, bu bayrağın, bu demokrasinin e, dünyanın neresinde olursa olsun mutlaka bekçileri olacaktır ve olmalıdır da. E, peki bu orada siz bunu yaparken gözünüze çarpan, dimağınızda yer eden, e, bizimle Avrupalı Türklerle e, paylaşmak istediğiniz e, anılarınız, hatıralarınız bu üç gün içerisinde bizimle paylaşabileceğiniz bir şey var mı?
Elbette var. Biz üç günü saniye saniye, dakika dakika, saat saat yaşadık ve hala yaşamaya devam ediyoruz. Ben öncelikle bu kanlı terör örgütünü, FETÖ'yü, paralel yapıyı ve işbirlikçilerini lanetliyorum. Allah'ın laneti onların üzerine olsun.
Amin.
Şehitlerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum.
Amin.
Onlar bizim kahramanlarımız, bizim istiklal mücadelemizin kahramanları.
Evet, bu istiklal mücadelesi.
Şu anda millet bir...
Evet, bizim bizim içinde içinde yaşadığımız, içinden geçtiğimiz bu süreç e, inanılmaz bir süreç.
Gerçekten. Şimdi bakıyoruz bu sürece gelmeden önce neler yaşadık? Biraz izin verirseniz ona değinerek bugünün bugüne gelmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Evet.
Şimdi biz bir cihan devletinin yıkılışına şahit oldu bu millet, bu ülke, bu topraklar. altı yüz yıllık bir devletin yıkılışına şahit oldu. Yeni cumhuriyeti dedelerimiz kanlarıyla kurdu. Cumhuriyet çok uzun sürmeden bir süre sonra tek parti diktatı ile onların yaptığı uygulamalara şahit oldu bu millet. Vatanı için, dini için, imanı için verdiği Kurtuluş Savaşı sonrasında öz yurdunda garip kaldı. Aşağılandı, hor görüldü. Kıyafeti, alfabesi değiştirildi. Özellikle Kur'an-ı Kerim okuması ve onu yaşaması yasaklandı. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diye İstiklal şairimizin ifade ettiği ezanlar yasaklandı. Şimdi biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ki bugün nasıl biz bu direnişi yaptık, nereden geldik bunu görelim istiyorum.
Evet.
bin dokuz yüz elli yılında on yıl nefes almasının bedelini çok ağır ödedi. İskilipli Atıf Hocalardan sonra Başbakanının idamının acılarını yaşadı bu millet. on iki Mart'ı yaşadı, seksen darbesiyle darp edildi. doksanlı yıllarda faili meçhuller yaşadı. yirmi sekiz Şubat'ı da hep beraber yaşadık, gördük. Ve, e, neler yaşadığımızı biliyoruz. O yıllardan sonra iki binli yılların başında sistem etti ve artık bir yiğit adamın ismi konuşulmaya başladı. O yiğit adam küçük küçük hikayelerle, küçük küçük olaylarla bir destana dönüştürdü adeta. O zamanları hatırlarsınız. Diyorlardı ki yer Recep Tayyip Erdoğan'ı anıyor, inliyor diyorlardı. Da o yiğit adam, uzun adam bu milletin önüne geçti, aldı sancağı ve yürüdü. Yürüdüğünde aslında bugün işaretler orada var. Yüz binler yürüdü, milyonlar yürüdü. E, rahat bıraktılar mı? Kısa süre içerisinde birkaç sene geçtikten sonra ağır ekonomik darbeler. yirmi yedi Nisan muhtırasını yaşadık biz.
Evet.
Evet.
Sonra biliyorsunuz MİT üzerinden yakına geldim hemen. MİT üzerinden bir operasyonu gördük. on yedi yirmi beş Aralık'ı gördük.
Evet.
Gezi Parkı'nı gördük. Bütün bunlar aslında bugünden önceki darbe teşebbüsleriydi. Liderimizin sayesinde, Allah ondan razı olsun, Cumhurbaşkanımızın sayesinde bunların içerisinden yararak, yırtarak, savaşarak bugüne kadar geldik. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle iki bin yılların başında bir destan yazdığını söylemiştik. Şimdi artık bu destanı onunla beraber millet yazdı. Ben e, kendi yaşadıklarımı o gün itibariyle hemen söyleyeyim. E, Milli İstihbarat Teşkilatı'na çok yakın bir yerde Hacegan sofrası var. Orada biz evladımızın e, kına gecesindeydik. E, sesler gelmeye başladı. Uçaklar, e, sortiler yapmaya başladı. Ağır silahlarla bombalar duyduk.
O saniyede AK Parti Genel Merkezi'nin önüne geldik. Yavaş yavaş kalabalıklar toplanıyordu. İnsanlar toplanıyor, araya geliyordu. Tabii bakıyoruz ne olacak, nereye doğru gidiyor. T R T'den bildirinin okunduğunu duyduk. Tamam dedik, biz mücadele edeceğiz. Bir canımız var. Bu canımızla bu vatanı savunacağız dedik. Canımızı vermekten oradaki insanların yaşadıklarını söyleyeyim, bizim yaşadıklarımızı söyleyeyim, hiç tereddüt etmedik. Arkasından Türkiye'ye doğru gitme kararı aldık. Jandarma Genel Komutanlığı'nın önüne giderken helikopterden yukarıdan ateş açıldı. Görüntüleri var.
Evet.
Kalabalık içerisinde şehitlerimiz var.
Evet.
Biz bu mücadeleyi böyle yaşadık. Arkasından sabaha kadar e, Ankara'nın değişik yerlerinde, Türkiye'nin değişik yerlerinde insanlarımız mücadele etti. Şunu gördüm. E, canını hiç de esirgemeyen, ölürsem şehit diyerek sokağa çıktı bu millet.
Evet.
Kesinlikle.
Aslında ha, İstiklal Marşı dedim. Bu millet gerçekten bir istiklal savaşı, istiklal savaşı verdi. Rabbimize şükürler olsun ki davada biz de bir nefer olarak mücadele etme şerefine e, şerefine kazandık, şerefine nail olduk.
Şunu da diyebilir miyiz?
Şimdi bu yaşadıklarımız, bu yaşadıklarımız e, e, inanılır bir şey değildi. Yani öyle öyle şeyler yaşadık ki e, uçaklar sorti yaparak bomba atıyordu.
Evet.
Biz külliyenin orada öyle sanıyorduk öncelikli. Olağanüstü bir bomba ama, ama görüyorduk orada binler hiç yerinden kıpırdamadı. Arkasından işte başka yerlerden şehit haberleri geldi.
Özel hareket.
Mücadeleye devam ettik. Bunları yaşadık. Bugünlerde görüyor.
Yani Ga- Gazi Ankara oldu mu artık?
Evet.
Gazi Ankara. Büyük bir...
Vallahi e, Gazi, evet Gazi Ankara oldu.
Evet.
Gazi Ordu Evi'nin yanındaki külliye Gazi Külliye oldu aslında.
Evet.
Ankara'da Gazi Ankara oldu yakışır bir şekilde.
Evet.
Tabii şehitlerimiz de var ama bugün işte görüyoruz iki gündür, üç gündür insan, insanların neler yaşadığını görüntülerle görüyoruz. Nasıl bu, bu insanların nasıl insanlar olduğunu anlamak zorluk çekti tabii bu, bu millet. Ama şimdi artık daha net olarak ortaya çıkıyor. Bu millete kastedildiğini, bu topraklara nasıl kastedildiğini o amcalarımız, o dedelerimiz, ninelerimiz, o gençlerimiz, hani Türkiye'de bir gençlikten bahsedilirdi. Bazen olumsuz da konuşulurdu. Canıyla nasıl mücadele ettiğini hep beraber yaşadık.
Evet.
Ve bundan sonra tabii e, sokaklar artık bizim.
Son bir soru daha soracağım Sayın Murat Köse.
Ben, ben evet ben bunu da çok son olarak söyleyeyim.
Ee,
Yani e, sokaklarda, biz sokaklarda çok olmadık.
Belki doksanlı yıllarda Bosna soykırımında sokaklara çıktık. yirmi sekiz Şubat'ta çıktık. Ama sokaklardan uzaktık biz. Gezi Parkı'nda dişimizi sıkarak evimizde sabrettik. Liderimiz sokağa davet ettiğinde sokağa çıktık. Artık sokaklar bizim. Artık bu millet. Bundan sonra da hani teyakkuz haldeyiz diyoruz. Bundan sonra da bu nöbet tutmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin her tarafında, her meydanında tutuluyor bu nöbet.
Evet.
Artık bu nöbet, biz şöyle söylüyoruz. Artık on beş Temmuz bizim için bir milat. on beş Temmuz öncesiyle on beş Temmuz sonrası bizim için ayrı bir hayat artık öyle görüyoruz.
Evet.
Hani yine hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştik ya, AK Parti'de Sayın Cumhurbaşkanımız söylemişti ya. Şimdi artık söyleyelim. Bir, bir yönüyle de artık daha başka bir yönüyle hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak.
Evet.
Ee, Sayın Murat Köse, benim burada dikkatimi çeken bir şey, az önce siz Gezi'den bahsederken aklıma şu ifade geldi. Hani orada tomaların su sıktığı insanlar, suyun karşısında duran insanlar, oradaki o gençler kahraman ilan ediliyordu.
Ya.
Evet.
Ya.
Şimdi gerçekten söz konusu vatan olunca gerisi teferruattır sözü var ya, gerçekten bu şu anda yerini bulmuş durumda. Çünkü o tankların önüne yatan gençleri düşündüğümüzde, o tankların üstüne çıkan, gerçekten vatanını, milletini, demokrasisini e, savunmaya gayret eden, e, bu şer şebekelerinin ben bir tane olduğuna inanmıyorum.
Evet.
E, birkaç tane şer şebekesinin e, bir kolektif bir şekilde bu hareketi geliştirdiğini, gerçekleştirdiği kanaatindeyim. E, tabii ki bunu e, birkaç tane şer şebekesinin bir araya gelerek özellikle bu Türkiye'nin e, bu gidişatını durdurmaya gayret eden e, bu şer şebekeleri ve onların uzantıları, vatan içerisindeki uzantıları ya da yurt dışındaki işte bizim yaşadığımız yerlerdeki uzantıları nedense o gezi programında, gezi olaylarında e, ağaç, e, çiçek, böcek derdine düştüklerinde bir tomanın e, sıktığı suyun karşısında duran insanları kahraman ilan ederken bugün o tankın önüne yatan insanları es geçiyorlar.
Evet.
Burada bizim halkımızın gerçekten çok uyanık olması lazım. Gerçekten ben bu işin geçtiği kanaatinde değilim. Her an her şey olabilir kanaatiyle bunu söylüyorum. Ee, tabii ki bu e, ileriki dakikalarda bilmiyorum söz hakkımız olacak mı ama bu işin biraz da gerçekten insanları birbirinden uzaklaştırmak yerine birbirini kucaklayabilecek yeni e, akrasyonların yapılması lazım, aktivitelerin yapılması lazım, aksiyonların geliştirilmesi lazım.
Hı hı.
E, bu bu bir fırsattır. Muhalefetiyle, e, hükümetiyle, şu anda ordusuyla, polisiyle gerçekten bir bütünlük yaşamış bu Türkiye'nin gerçekten biri birini kucaklaması için ve at izinin it izinden ayrılması için yeni bir metodların gerçekleştirilmesi gerektiği
Hı hı. Evet.
Evet, özellikle ben hemen söyleyeyim.
kanaatindeyim.
Gezi Parkı'yla karşılaştırılmayacak Aralarında dağlar kadar fark olan olaylar yaşadık. Biz Gezi Parkı'nda, Tomalar'da polisler o suları sıkarken bir kurşun atmadı. Ben Ankara'da yaşarken bu olayları söyleyeyim size. Emniyet müdürü diyor ki biz on bin de bir yerden bir yere doğru, doğru gönderiyoruz. Bir tanesinin burnu kanamadı diyor. Biz bu kadar dikkat ettik diyor.
Ya.
Yani devlet malına zarar da verilmedi burada.
Ve
Bankalar da yağmalanmadı.
o, o zaten o zaten tencere, tava hikayeleriyle beraber bankamatikler, diğer şeyler tabii e, onlarla e, bu mücadeleyi veren, bu onurlu mücadeleyi veren e, halk, bu millet e, asla e, karşılaştırılamaz.
Evet. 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 Evet.
E, onlar bu işin tiyatro diyerek, başka türlü diyerek işin gerçekten e, sanal tarafındalar. Biz e, bu millet bu canıyla bu acıları yaşadı ve geleceğine sahip çıktı.
Evet.
Teşekkür.
Bir onur, onur mücadelesi verdi aslında. E, ve burada mesela ben e, bunları yapanlara sadece AK Partililer demiyorum. Bir önce siz de söylediniz. Bu millet farklı partilerden insanlarıyla inancına, fikrine, dinine, bayrağına, devletine sahip çıktı.
Evet.
Artık ben şuna inanıyorum. Yeni Türkiye daha güçlü bir şekilde, yeni Türkiye'nin daha güçlü bir şekilde kuruluşuna şahit olacağız. Şimdi siz bugün yaşanan, bugün yaşananlara, uluslararası e, topluluklardan gelen tepkilere bakıyoruz. Biz e, şunu gördük. Bu içeriden tabii ki bunun uzantıları var, maşaları var. E, en başta da söyledim. E, bunu paralel yapı falan değil. Kanlı bir terör örgütü bu yani.
Evet.
Ve bunun destekçileri var. Bunlarla beraber yaptılar.
Evet.
Şimdi İncirlik'ten havalandığını, diğer havaalanlardan havalandığını duyuyoruz. İşte e, P D'ye teslim olduğunu duyuyoruz. Yunanistan'a kaçtığını duyuyoruz. Yani uluslararası bir güçle biz savaştık. Sokakta savaştık.
Evet.
Evet.
Destan, destan yazdınız.
Ve bizde silah yoktu.
Destan.
Çok teşekkür ediyorum.
Bileğimizle savaştık.
İkinci bir ihtimal.
Sayın Köse, çok teşekkür ediyorum.
Bileğimizle savaştık. Kazandık. Ama şunu söyleyeyim. E, hakla, hak ile batılın savaşı Hazreti Adem'de Habil'le Kabil'le başlamıştır ve devam edecektir.
Kıyamete kadar devam edecek.
Evet.
Bizim için bu yürüyüşte olmak, bu şerefli davanın içerisinde olmak başlı başına onurdur.
Evet.
Sonuçlar bizim için e, mücadeledir. Sonuçlar ve zafer Allah'ındır.
Evet.
Sayın Köse, çok teşekkür ediyorum.
Allah'a binlerce şükürler edir. Allah'a binlerce şükürler olsun.
Çok sağ olun programımıza katıldınız.
Eyvallah.
Ee, tekrar geçmiş olsun. Kolay gelsin diyoruz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de Allah kolaylık versin diyoruz. Tekrar verdiğiniz destek için e, biz de burada uluslararası camiada e, bizim düşüncelerimizi paylaşmamıza fırsat verdiğiniz için Kanal Avrupa'ya, şahsımıza, arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin.
Sağ olun efendim.
Biz de çok
Dua edin inşallah.
Me- meydanları boş
teşekkür ederiz.
Eyvallah.
bırakmak yok. Aynen devam.
Valla e, gerçekten bu millet inanılmaz bir destan yazıyor. Yazacak. E, ve ben şöyle düşünmüyorum mesela işte bir hafta iki hafta falan değil. Biz artık sokaklardayız. Biz artık geleceğimizi, geleceğimizi hani e, bu e, küçük azınlık gruplarının yönettiği ülkeler olur ya, yıllarca bunları yaşadık biz. Artık biz buna izin vermeyeceğiz. Biz, biz, biz ülkemize sahip
Peki.
Evet.
çıkacağız. Bu, bu, bunu bu millet gördü artık.
Peki efendim, teşekkürler.
Evet. Çok teşekkürler.
Rabbim, Rabbim inşallah birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Amin, amin.
Amin. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Arkadaşlar benim
Evet.
Allah kolaylık versin diyorum size de.
dikkatimi bir şey çekti. Şu anda.
Teşekkür ederim.